Dava Allah davası olacak. Şimdi İran fethedildiği zaman İran Sasani Devleti Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında Sad bin Ebi Vakkas komutasında bir ordu gidecek. 30 bin kişilik bir ordu, 300 bin kişilik bir orduya karşı. İşte bugün en büyük imparatorluk hangisi ise o zaman İran Sasani Devleti dünya çapında en büyük imparatorluk. İslam ordusu gitti, sınırlara dayandı. Sad bin Ebi Vakkas Rebi bin Amr'ı o zaman elçi olarak gönderdi. Rebi bin Amr oranın ordu komutanı Rüstem-i Zal'a gitti. Rebi bin Amr geldiğini duyunca dedi ki saraylarını dedi öyle donatın ki geldiği yerleri. O Araplar dedi sağa sola dedi baksınlar dedi. O İran'ın işte şatafatı, halıların güzelliği, sarayın ihtişamına dedi dalsın dedi, ne konuşacağını dedi unutsun, çeksin gitsin dedi. Tabi Rebi bin Amr Allah Resulü Aleyhisselam'ın meclisinde yetişmiş. Sırtında yamalı bir cübbe, belinde paslı bir kılıçla sarayın kapısına geldi ve Rüstem-i Zal'ın karşısına çıkarttıklarında Rüstem-i Zal baktı ki hiçbir şey onun ilgisini çekmiyor. Rüstem-i Zal dedi ki sen dedi komutan mısın dedi. Hayır dedi, ben dedi askerim dedi. Siz dedi buraya niye geldiniz? Biz dedi sizi kula kul olmaktan çıkarıp Allah'a kul yapmaya geldik dedi. Rüstem-i Zal dedi ki bunların dedi eri böyleyse kim bilir komutanları nasıldır? Numan bin Mukayr'ın komutasında 14 kişi Sad bin Ebi Vakkas oranın devlet başkanına elçi olarak gönderecek. İran'ın devlet başkanı diyecekler ki siz ne istiyorsunuz? Diyecek ki bizim 3 tane şartımız var. İslamiyet'i kabul et, ülkeni yönetmeye devam et. İkincisi bunu kabul etmiyorsan halkınla bizim aramızdan çekil. Eğer sen bunu da kabul etmiyorsan kılıçlar aramızda hakem olsun deyince diyor ki Yezdicerd sinirlendi, dedi ki içinizdeki en kıdemli kim deyince Asım bin Amr o zaman tabi takva bakımında belki ondan daha takvalı vardı ama kendini diyor feda etti, çıktı dedi ki içlerindeki amir benim dedi. O zaman da İran'ın yüz kızartıcı bir suçu var. Bir adam bir suç işlediği zaman sırtına toprak bağlıyorlar ve İran'ın sokakları içerisinde gezdiriyorlar. Ve Asım bin Amr'ın sırtına toprak bağlayacaklar. Arkasında da 13 tane sahabe efendilerimiz İran sokaklarında o kadınların, çocukların alayı içerisinde orduya doğru giderken etrafındakiler diyorlar ki Asım diyorlar artık sırtındaki toprağı at diyorlar. Yok diyor, dursun diyor sırtında. Ta ki diyor ordunun önüne geldi diyor. Yüksek bir yere çıktı, dedi ki ey İslam ordusu dedi, bak İran'ın ilk toprağını ben size getirdim. Gerisini almak da dedi size kaldı. Ve o 30 bin kişi İran Sasani Devleti'ni fethetti.